Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. 21 Mart 2024 günlerden Perşembe. Ramazan ayının 10. günden bol bol selamlar, saygılar arkadaşlar. Keçiören Aktepe mahallesindeyiz. Aktepe stadının üst taraflarındayız arkadaşlar. Eski kombimiz vardı Ariston, onu sökerek onun yerine Baymak Duotec 24 kW 20640 kalorilik cihazımızın montajını yaptık. Şöyle güzel bir şekilde montajımızı yaptık arkadaşlar. Yoğuşma giderimizi balkon giderine verdik. Başka verecek yerimiz yoktu. Şöyle menfezimiz var arkadaşlar. Hava çok soğuk. Şöyle dışarıdan çıkan buharı görüyorsunuz. Bu gece biraz kar yağdı arkadaşlar Ankara'ya. Şöyle güzel bir montaj oldu. Kombimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Şöyle kapatayım, biraz ısınmış. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu. Şöyle amcacığım bir saniye, vanamızı taktık, diş açtık. Yeni hortumumuzu bağladık. Şöyle güzel bir şekilde mermerimizi deldik. Saatimizin orada test dirseğimiz vardı. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Amcacığım hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Sağlığınızı dilerim Allah'tan.
Teşekkür ederim dayıcığım. Güzel bir kombi seçimi. Güzel bir kombi. Allah uzun ömürler versin. Bu sana bayağı gider.
Allah razı olsun.
Sıkıntısız, gönül rahatlığıyla kullanabilirsin.
İnşallah.
İç hidrolik grubu zaten metal, pirinç, piramit, çelik, eşanjör. Sıkıntısız dayıcığım. Birazdan kullanmayı da öğreteyim sana.
Hah.
Arkadaşlar dediğim gibi bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Kazanımızın otomatik hava pürjörü, yeni görenler varsa arkadaşlar soruyor zaten arkadaşlar YouTube'da kanalımızdan cevaplıyoruz. Kullanımı çok kolay, birebir yaşlılar için. Su doldurma vanası bunun şöyle arkadaşlar hemen altında mavi olan su basıncımız da burada 1,5-2 arası olacak. Eksilirse bu maviden dolduracağız arkadaşlar. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Yarınki montajımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.